Bugün sizlere şifresiz ve ücretsiz TikTok takipçi hilesi göstereceğim. Telefondan veya bilgisayardan herhangi bir şekilde program veya A P K indirmeden saniyeler içerisinde sizler de TikTok takipçi arttırabileceksiniz. Peki nasıl? Hadi gelin şimdi detaylı olarak nasıl yapıldığına bir bakalım. Şimdi arkadaşlar burada anlatırken e, web sayfasının linkini vereceğim. Fakat siz hemen web sitesini ziyaret etmeyin. Önce nasıl yapıldığını öğrenin ve video bittikten sonra web sayfasını ziyaret edin. Yoksa yapamıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da beni suçluyorsunuz. Ee, bunun dışında ayrıca arkadaşlar herkes e, hileyi çalıştırabiliyor. Telefonda da, bilgisayarda da, tablette de her türlü çalışıyor zaten. Eğer ki sizde hile çalışmazsa videoyu beğenip kullanıcı adını yorum kısmına yazan herkese beş bin adet TikTok takipçi hediye ediyoruz. Mutlaka siz de şimdiden videoyu beğenin ve kullanıcı adınızı yorum kısmına yazın. Web sayfamızın adı takipz nokta com. Bakın takipz nokta com yazdıktan sonra arkadaşlar ilk sıradaki web sayfasını ziyaret ediyorum. Burada arkadaşlar Instagram, TikTok, YouTube, Twitter gibi tüm sosyal medya paketleri var. Burada TikTok paketlerine tıklayarak istediğiniz siparişi verebiliyorsunuz. Fakat eğer ki hile yapacaksanız sayfanın en altına iniyorsunuz. Şöyle aşağı iniyorum arkadaşlar. Bakın en altta hileler diye bir bölüm var. Tüm hilelere tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi karşımda tüm hileler açıldı arkadaşlar. Buradan TikTok takipçi hilesini seçiyorum. TikTok takipçi hilesi yapmak için üç yüz doksan saniye bekleyin diyor. Bu geri sayımı beklerken kullanıcı adınızı buraya yazıyorsunuz. Ve miktar yazan yere de beş bin yazıyorsunuz. Günlük beş bin adet gönderim yapıyor. Bakın bu adımları tamamladıktan sonra geri sayımı bekliyorsunuz. Ve hemen TikTok takipçi hilesini gönder diyorsunuz. Ben geri sayımı beklediğim için tekrardan beklemiyorum arkadaşlar. Fakat siz geri sayımı bekleyip hemen ardından TikTok takipçi hilesi gönder diyorsunuz. Eğer ki hile sizde çalışmazsa büyük ihtimalle çok yoğun olarak kullanıldığı bir güne denk gelmişsinizdir. Çalışmadığı takdirde kullanıcı adınızı yorum kısmına yazarsanız arkadaşlar biz beş bin adet TikTok takipçi hediye ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.